Evet, şimdi Türkçe konuşmak zorundayım. Türk milletine sesleniyorum. Önünüzde bir seçim var. Dünya bekleyen bir seçim. Evet, ben kendim Rus vatandaşıyım ama ben eski Türk'üm. Rusya'da büyüdüm, Rusya'da yaşadım. Ama şu an Türkiye'ye geldim. Rusya'nı, orasını, burasını, durumu daha iyi diyen insanlara sesleniyorum. Siz gidip lütfen kendi gözünüzle bakın. Ondan sonra söyleyebilirsiniz. Diyor ki burada millet aç. Millet nasıl aç olduğunu ben kendi gözümle gördüm. Ekmekleriniz, patates soğanlarınız çöpte yatıyor. Nasıl siz açsınız, ben bunu anlamıyorum. Altınızda bir lüks araba olmasa, cebinizde en son model olan bir cep telefonu olmasa o açlık değil. O şükürsüzlük. Allah'ta veren size nimetlerine şükürsüzlük. Her gün görüyorum, güzel çay bahçelerinde yemek yiyorsunuz, çay içiyorsunuz, bar restoranlarda gidip dans yapıyorsunuz, sahillerde içki kullanıyorsunuz, yine de diyorsunuz ki açım. Bu açlık değil, bu şükürsüzlük. Allah başınızdan, Türkiye'ni başından Recep Tayyip Erdoğan'da almasın. Alarsa Türkiye bitecek. Siz bunu sonra anlayacaksınız. O zaman geç olacak. Benim ömrümden Tayyip de ömrüne versin. Dünya durunca dursun. Recep Tayyip Erdoğan tek değil, yalnız değil. Dünya Müslümanları onunla beraber. Biz seninle beraber. İnşallah bu seçimde de Recep Tayyip Erdoğan kazanacak. Yine de Türkiye'nin başında güzel işlerini yapmakka devam edecek. Açız diyen insanlara Allah size hidayet versin. İmanınızı biraz yükseltirsin. Kalbinizi, nefsinizi biraz tok yapsın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.